Arkadaşlar merhaba. Siz de internette dolaşırken böyle uyarılarla karşılaşabilirsiniz. Kesinlikle panik yapmayın. Cihazınıza işte virüs bulaştı, risk altında, işte bilgisayarınız hasar görecektir vesaire gibi uyarılarla kale almayın. Çünkü bunlar sizi paniğe sokmak için yapılan yazılımlar. Korkacak bir şey yok. Sadece bu durumdan çıkmanız gerekiyor. İlk önce tamam diyelim. İşte gördüğünüz gibi burada işte risk altında, cihazınız hasar görecektir diyor. Siz bunu şuradan kapatsanız dahi, Google Chrome'u kapatsanız dahi tekrar açsanız yine aynı problemle karşılaşıyorsunuz. Bir türlü çıkamıyorsunuz bu durumdan. Bunu nasıl yapacağınızı anlatacağım. Yine tekrardan tamam diyelim.
Attention, smartphone is infected.
Ve şu yukarıda yani geri tuşuna bassanız dahi burada işlemeyecek. Ama yapmanız gereken şu. Yine tamam diyelim. Yapmanız gereken şu yukarıda ana sayfa kısmı var. Buraya basmanız gerekiyor. Ana kısmı, sayfa kısmına bastıktan sonra bu kısımdan ayrılmak istiyor musunuz diye bir seçenek var. Çık diyeceksiniz. Basalım. Şu anda çıktı. Hatta şu an kapatalım bunu. Tekrar Google Chrome açalım. Şu anda problem yok. Eğer ana sayfa sekmeniz yoksa şu üst kısımdaki adres çubuğuna yine www nokta şuradan google.com.tr kısmını seçerek de o kısımdan uzaklaşabiliyorsunuz. Hatta şöyle bizim girdiğimiz bir internet sitesi vardı. Film sitesi. Şuradan bakalım. Tekrardan basalım. Bize böyle bir uyarı gelmişti. Şuradan reklamı geç diyelim. Basalım. Şimdi bizi direktman başka bir sayfaya atacak. Evet, gördüğünüz gibi tekrardan şu anda uyarı verdi.
Dikkat.
Yani virüslü bir sayfa. Ama işte aslında virüs yok. Sadece cihazınız virüs kapmış göstermek için, yani bütün sisteminiz bloke olacak diyor. Böyle bir şey yok. Sadece sizi paniğe sokuyor. Paniğe sokarak da riske girmiş olduğunuzu sanıyorsunuz. İşte size işte kayıt yapma, işte onaylama, işte cihazınız, işte telefon numaranızı girip işte program indirme vesaire bu tür gibi şeyler yaparak maddi zarara sokma peşindeler. Kendileri kar amaçlı yapıyorlar bunu. İşte burada dediğim gibi çıkmak için şu üst kısımdaki kısma yine Google yazalım. Basalım. Şu anda gördüğünüz gibi bu durumdan kurtulduk.